Arkadaşlar merhabalar, ben Ümit Dinçer. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün incelemesiyle hep birlikte beraberiz. Bu sefer konuğumuz M S I'ın Bravo on beş ismini verdiği oyuncu laptopu. Bakalım bu oyuncu laptopu bizlere neler vaat ediyor? Gelin hep birlikte göz atalım. İyi seyirler. Bu cihaz gerçekten tam benim için biçilmiş bir kaftan. Hafiflik, tasarım ve kullanılan malzeme olsun beni benden aldığını buradan sizlere ifade etmek isterim. Ürün gerçekten güzel ve ben bir laptop alırken özellikle tasarımına ve iç özelliklerine, yani sadece işlemci, RAM vesaire S S D gibi özelliklerine bakmıyorum. Anakartın içerisinde bulunan malzemeler ucuza mı kaçılmış yoksa daha mı detaylı işçilik var mı, bunlara özen gösteriyorum. Örnek veriyorum. Anakartın üzerinde işlemci ve ekran kartını soğutmaya yarayan soğutma blokları çok mu ince yoksa bir tık daha mı kalın? Kalın olması tabii ki soğutmayı etkilemekte. Ve ben de Bravo on beşte bunların izine biraz rastladım. Çünkü M S I'nin web sitesinde çok daha kalın bir soğutucu bloğu kullandığını onlar kendileri zaten ifade etmekte. Bravo serisinde arkadaşlar, Bravo on beş serisinde özellikle klavye ne yazık ki sadece tek renk. Klavyenin tasarımı gerçekten çok güzel. Rahat bir basma işlevsel kısmı var. Gerçekten güzel, gerçekten keyifle tuşlara basıp yazışabiliyorsunuz aynı zamanda. Touchpad'i gerçekten çok iyi kullanışlı olduğunu buradan sizlere aktarmak. Aslında bu ürünler için çok artı mı eksi mi tam bilemiyorum ama laptopun açılma tuşu da, yani açma power tuşu da klavyenin içerisinde yer alıyor. Yani anlayacağınız üzerindeki klavye M S I için önemli klavyelerden birisi. Yani kalkıp normal bir klavyeyi alıp bu cihaza yerleştiremezsiniz. Özellikle, e, numlock tuşlarının üstünde bulunan bir açma power tuşu bulunuyor ve tıpkı klavyenin diğer tuşları gibi biraz açma kapama düğmesini arayabiliyorsunuz klavyede, ya bu tuş neredeydi falan diye. Ama ilerleyen süreçlerde tabii ki bu ürünün tuşunu siz de benimsemiş oluyorsunuz tabii ki. Ekranın yüz kırk dört hertz olduğunu sizlere aktarmam gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir ekran. M S I özellikle bu cihazda olağanüstü bir performansa gitmiş ve bu konuda da gerçekten baktığınızda arkadaşlar, cihazı şarjdan çektiğinizde Eğer normal alıp bir süreliğine kullanmak istiyorsanız tam anlamıyla kendini en alt seviyeye düşürdüğünü buradan sizlere aktarabilirim. Örnek veriyorum, yüz kırk dört hertz olduğunu sizlere aktarmıştım. Şarjdan çıkarttığınız anda direkt mod devreye giriyor ve altmış hertz'e ekran düşmüş oluyor. Böylelikle sizin için bir tık daha uzun bir pil süresi sizlere gittiğini buradan sizlere aktarmak isterim. M S I aynı zamanda klavyenin üreticisi olan SteelSeries'in Namic ismini verdiği ses panelini barındırıyor bu laptop içerisinde ve gerçekten güzel bir sonuçlar aldığını buradan sizlere aktarmak isterim. Tıpkı şu anda sesleri duyacağınız gibi. Ürünün kamera testlerine ve mikrofon testlerine baktığımızda ise şu şekilde bir sonuç alıyoruz.
M S I Bravo'nun kamera ve mikrofon testlerini şu an sizlerle birlikte deneyimliyoruz. yedi yüz yirmi p olarak isimlendirilen bir kamera çözünürlüğüne sahip ve mikrofon da oldukça bu şekilde gayet iyi duyulabiliyor. Ve mikrofonun haricinde kameraya baktığımızda ise gerçekten güzel geniş bir açısı olduğunu da buradan sizlerle birlikte aslında görmüş olduk.
Laptop dediğin her türlü tablet gibi A'dan Z'ye kullanılabilir olmalı artık günümüzde. Yani ya bir tablet alacaksınız ya da bir laptop alacaksınız. Bunun ikisi çok zor. Yani ikisi bir arada olması çok zor. Olan tabii ki modeller ve markalar söz konusu var. Ama eğer tablet gibi kullanmak istiyorsanız markalarda biraz bunlara yatırım yapması gerekiyor. Ve M S I'da bu konuda kutlamak gerekiyor. Kısaca yüz seksen derecelik bir panel ekranı var. Yani bu şekilde istediğiniz gibi sanki bir tabletmişçesine bu ürünü rahatlıkla arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz. Ürün soğutma konusunda gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Şimdi gelin fanların ne kadar bir sesli şekilde çalıştığını ve ne kadar güçlü bir iki adet fanı olduğunu sizlerle birlikte deneyimleyelim.
Evet, burada ise laptopun fanlarını son en üst kademeye çekeceğiz sizlerle birlikte. Bakalım sesi duyabilecek misiniz?
Evet, gayet yüksek bir ses gelmekte. Kameraya yansıyor mu tabii ki bilmiyorum ama gerçekten bayağı yüksek bir fan sesi olduğunu buradan sizlere aktarmak isterim.
Bu cihaz özellikle soğutma konusunda gerçekten çok başarılı olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum. Aynı zamanda laptopun altında bulunan ızgarası ise, yani laptop kapağı ise ızgara, ızgara gibi tasarlanmış. Yani en maksimum seviyede hava akışı bu cihaza sağlanıyor. Yani içerisindeki sıcaklık olduğu gibi bu hava ızgarasından, hava kanallarından çok rahat bir şekilde laptopun altından kayıp gittiğini sizlere aktarmak istiyorum. Ürün içerisinde Ryzen beş beş bin altı yüz H ve R X beş bin beş yüz M ekran kartı içerisinde barındırıyor. Ve aynı zamanda şunu da bahsetmek istiyorum. A M D Ryzen beş beş bin altı yüz H kendi içerisinde tam tamına beş yüz on iki megabaytlık bir ekran kartı içerisinde barındırıyor. Yani beş bin beş yüz M ekran kartında birlikte kattığımızda tam tamına dört buçuk gigabaytlık bir ekran kartınız laptop içerisinde hazır ve sizleri bekliyor.
Ultra One, actual. U A V is on station.
The keys. There's a gas station out that way. I'll meet you there. Oh, and I downloaded an app on your cell phone.
Uh, thanks.
Thing acts like a cop scanner. <laughs> We all use it. It'll come in handy. Trust me.
Hey, it's Dex. Lucas gave me your number. Oh, hi. Look, sometimes I run practice races away from the showdown if you want to come and work on your skills. No pressure, just some fun and some prizes, and you would not believe the stories I have about Lucas.
Sounds good.
Great. I'll give you a call when I got the next one lined up. Later.
Oyun performanslarında ise gayet güzel değerler aldığımızı görüyoruz. Ben şahsen hem işlemcisi iyi olsun, ekran kartı iyi olsun diyenlerden birisiyim. Ve M S I bu konuda kutlamak gerekiyor. Bravo on beş serisinde bu cihazı gerçekten çok güzel tasarlamış. Tasarım konusunda gerçekten çok güzel ve çok güzel bir kasa çerçevesi kullanmışlar ve ben bunu gerçekten çok beğendim. Ee, M S I belki kendi logosunu burada yine bu cihazda basabilirdi ama ne yazık ki, e, kendi logosunu kendi logosunu ne yazık ki katmamış. Aksine Bravo ismini verdiği logosunun Anka kuşu olarak isimlendirilen logosunu cihaza kazımış olduğunu görüyoruz. Ürün aynı zamanda sekiz gigabaytlık bir bellek içerisinde bizleri karşılamakta. Tabii ki bu arttırılabilir bir bellek içerisinde bulunuyor. Laptopun içerisinde gelin bir anakart kısmına bakalım. Anakart kısmına baktığımızda ise bizleri iki adet bir RAM slotu karşılıyor ve içerisinde tabii ki az önce de bahsettiğim gibi üç bin iki yüz megabaytlık bir sekiz gigabaytlık RAM barındırıyor. Ve siz bunu alıp on altı on altı ve otuz iki gigabayta kadar bir bellek kapasitesini arttırabilirsiniz. Aynı zamanda bir adet de M iki S S D girişi yer almakta olduğunu görüyoruz. Bu konuda ne yazık ki M S I'ya eksi vermem gerekiyor. Çünkü günümüzde tek bir S S D kullanılabiliyor, evet, ama iki neden olmaz. Soğutma konusunda da az önce ifade ettiğim gibi gerçekten çok güzel, başarılı bir iş koyduğunu söylemeliyim M S I'nin özellikle soğutma blokları konusunda. Evet, M S İ Bravo on beşin gelelim fiyatına.
M S I Bravo on beşin fiyatı arkadaşlar yaklaşık olarak on altı bin ila on sekiz bin lira arasında değişken bir fiyat etiketi olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum ve aynı zamanda üç yılda M S I teknik servis desteğine de, uzatılmış teknik servis desteğine de sahip olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum. Ben bu ürünü sizlere severek önerdiğimi bahsetmek istiyorum. En azından Lucky benimle birlikte bu ürünü çok sevdi. Evet, yeni bir videoda daha görüşmek üzere diyelim o halde. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.